Kullanırız. Yani hemen E Y T'yi çıkarırız. Ya bu bir yaklaşımdı. Ancak bunların hepsinde şu sonuca kanaate var. Bizim mevcut ekonomik sistemde bir sıkıntı var. Bakın sistemde bir problem var. Bizim bu problemi çözersek şu an ülke, ülkemizin içindeki bulundaki, bulunduğu, bulunduğu tüm ekonomik sıkıntılar çözülecektir. Bakın e, rahmetli
Peki Sayın Başkan, ben şunu, şunu dile getirmek istiyorum. E Y T konusunda bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bunu Anayasa Mahkemesi'ne götüren, hatta bu yürütmeyi iki yıl durduran, sonrasındaysa en azından şimdiki haline getiren, ilk hali daha sertti maddelerle yapan Fazilet Partisi vardı. Şimdi o zaman sizin söylemlerinizde bütün muhalefet partileri E Y T'lilerin oyunu almak istiyor, yeterli çaba sarf etmiyor dediklerinde siz dönemin Fazilet Partisi, bugünkü uzantısı Saadet Partisi'ne haksızlık yaptığınızı düşünmüyor musunuz?
Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten biz bu e, sistemin ne kadar işlerlik kazandı, şu andaki mevcut ekonomik sistemin. E, rahmetli Erbakan hocamın bu e, havuz sistemini e, oluşturan, e, yanında bulunan e, Mete Gündoğan hocamızı, Profesör Doktor Mete Gündoğan hocamızın ekibiyle, ekibiyle birlikte biz bu sonuçlara vardık.
Evet.
Ve düşündük neler yapabiliriz. Bakın onlar bugün e, geniş çaplı iktisat e, çalışmaları yapıyorlar. Bir e, ülkenin ekonomisinin nasıl düzeltilebilmesi gerekir, neler yapılabilir? Biz onlarla zaten şu an istişare halindeyiz. Zaten bizim, tekrar söylüyorum, yani e, E Y T'nin sorununun çözülmesi için biz mevcut sistemi de değiştirmek durumunda kalacağız. Ve sadece E Y T mi? Bakın ülkenin bütün ekonomik sorunları çözülecek. Bugün e, paramız bile milli değil. Bakın para üretiminin devletin bekasında olması lazım. Bunu anayasal güvencelerle koruma altına alması lazım. Devlet parayı borç olarak borç olarak ulaşmaması lazım. E, bu, bu borca dayalı para sistemidir. E, devletimizde, devletimiz de milletimiz de borçlandırılıyor.
Evet. Bak, Sayın Başkanım, ben bir e, bu sistemle ilgili görüşleriniz hepsi çok kıymetli.
Sürekli vergilerin arttırılmasına sebep oluyor.
E, kısmen benim de ekonomist olarak katıldığım noktalar var.
Evet.